Hepinize günaydın. Devlet olarak en temel önceliklerimizden bir tanesi iyi nesiller yetiştirebilmektir. Bunun da yolu eğitimden geçiyor. İyi eğitim, iyi birey demek, iyi eğitim, iyi toplum demek. İyi bireylerden ve iyi toplumdan da kaliteli bir ülke, gelecek dolu, ümit dolu bir ülke inşa edebilmek. Bütün amacımız bunun üzerinde yoğunlaşıyor. İlkokul eğitiminden çok daha öte, devlet olarak son yirmi yılda başka bir çabanın, başka bir uğraşın içerisine girdik. O da okul öncesi eğitimi. Yüzde ikilerde, üçler düzeyinde olan okul öncesi eğitimi bugün Türkiye'nin her bir yerinde yüzde doksan beşler seviyesine gelmiş durumdadır. Yani her yüz öğrenciden, yüz evladımızdan doksan beşini artık Türkiye'de okul öncesi eğitimi alabilir hale getirmiş durumdayız. Okul öncesi eğitimin ne anlama geldiğini artık bütün dünyada herkes kavradı ve anladı. Eğitimin aslında ilkokuldan başlamadığını, çok daha erken zamanlarda verilen eğitimin çok daha kıymetli olduğunu herkes gördü ve herkes anladı. İnsan beyninin gelişiminin yüzde yetmiş beşinin tamamlanmış olduğu dönem bu dönemdir. Yani biz okul öncesinde çocuklarımıza öyle kritik bir zamanda eğitim vermeye başlıyoruz ki onların beyinsel gelişiminin psikolojik olaraktan kendini oturtmasının yüzde yetmiş beşinin inşa edildiği bir dönemde bu eğitimi veriyoruz. Devletimiz eğitim söz konusu olduğu zaman, halkımızın eğitim ihtiyaçları söz konusu olduğu zaman asla ve kat'a para harcamaktan çekinmiyor. Başka yerlerden kısabiliriz. Başka yerlerden tasarruf edebiliriz. Ama söz konusu olan eğitim olduğu zaman bu şekildeki ihtiyaç neyse, ne kadar okul gerekiyorsa, derslik başına düşen öğrenci sayısı tutturmamız için ne kadar derslik yapmamız gerekiyorsa, ne kadar öğretmen ihtiyacımız var ise bunların her birisini hiçbir şekilde fedakarlıktan kaçınmadan yerine getiriyoruz ve yapıyoruz. Ama, ama sonuç da alıyoruz. Şu anda gururla ifade edebilirim ki Türkiye'nin okul öncesindeki performansı fevkalade iyidir. Ama Batman'ın performansı Türkiye'nin ortalamasından da iyidir. Türkiye'nin de en iyi noktadaki, özellikle de bu şekildeki müstakil okul öncesi eğitim kurumları söz konusu olduğu zaman Türkiye'deki en iyi durumda olan vilayetlerden bir tanesi de Batman'dır. Batman'da okul öncesi eğitimde de bu aşamaya gelmiştir.